Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, Ramazan'ın ilk gününde size harika bir katmer tarifi hazırladım. Hepinize hayırlı Ramazanlar, iyi seyirler diliyorum. Tarifimiz için gerekli malzemeler: iki su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket toz maya, arzu ederseniz e, yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Hepsini bir şöyle bir kısa bir süre kaşığımızla karıştıralım. Toplam un miktarımız beş su bardağı. Ama her zaman belirtiyorum, lütfen dikkatli ekleyin. Türkiye'deki ve Almanya'daki unlar arasında çok fark var. dört su bardağını bir ekleyip bir kontrol edin. İstiyorsa takviye yapabilirsiniz. Bir kısmını ekledim. Tahta kaşıkla kabaca bir toparlıyorum. Daha sonra un takviyesi yaparak hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Yoğurma esnasında hamur elinizi bıraktığı anda, yani yaklaşık bir üç dakika yoğurdum ben. Elinizi bırakmışsa tamamdır. Şu anda istediğimiz kıvama geldi. Hamurlu değil de hamursuz elinize yapışmıyorsa kıvamı tamdır. Bakın şöyle deniyorum. Harika bir kıvamı var. Yine de kıvam olarak size göstereyim. Çok hafif elinizi tutabilir. E, lütfen sert olmasın. Yumuşak, oldukça yumuşak bir hamurunuz olsun. Hamurumuzu yoğurduk, mayalanmaya bırakalım. Yaklaşık elli dakika sonra mayası bu şekilde gelmişti. Harika görünüyor. Ve her zaman o tam ortasına bir basacağım ben, içim rahat etmiyor yoksa. Bir kasemizin veya bir tepsimizin içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ dökelim ve her tarafını yağlayalım. Elimizi de komple sıvı yağ ile yağlayarak bezelerimizi alalım. Sevgili arkadaşlarım, hemen belirteyim, bu katmerde yarım çay bardağı sıvı yağ, altmış gram da tereyağı kullanıyoruz. Yani öyle iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ yok. Hem çok hafif hem de çok şahane bir lezzet oluyor. Elimizi unlamıyoruz. Sade yağladığımız elimizle beş eşit beze alarak bitiriyoruz. beş tane bezemiz oldu. Şimdi biliyorsunuz o yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu hep kullanacağız. Bitmez o. Biraz üzerine sürelim. Hani hamurumuz kendini e, sıvı yağ görünce daha çok salar ve kolay açarız. Biliyorsunuz ki bu oklavasız bir katmer. Oklava hiç kullanmayacağız. Bir streç folyoya geçirerek hamurumuzu bezeli bir şekilde on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Ara katları sürmek için altmış gram tereyağımız var. Tencereye alıyorum. Ocakta eritip getiriyorum hemen.
Tereyağımız da hazır. Şimdi katmerimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir on beş yirmi dakika dinlendirdim. Bakın sevgili arkadaşlarım, bezeler, e, ne kadar güzel kabarmıştı. Yine o yarım çay bardağı bitmeyen sıvı yağımızdan çok az tezgaha damlatalım. Tezgahımızı güzelce bir yağlayalım. Ve bir tane bezeyi alıp elimizle açmaya başlayalım. Yani burada çok abartacak kadar ince açmanıza gerek yok ama arzu ederseniz tabii ki açabilirsiniz. E, ama yaklaşık elli santime otuz santim yeterli oluyor. Onu da bir otuz kırk saniyede açıyorsunuz. Hiç oklava kullanmıyoruz. Üzerine yine biraz tereyağı damlatın ki kolay açılsın. Bu arada tereyağınız da ılık olursa açma işleminiz de çok daha kolay olacaktır. Çok güzel bir hamurunuz var. Açarken de sizi yormuyor. Böyle ne derler, sakız gibi açılıp gidiyor. Hamurumuzu açtıktan sonra ara katına şöyle güzelce bir tereyağı ellerimizle sürelim. Bir ucunu katlıyoruz. Yine yağlıyoruz. Diğer ucunu da onun üzerine katlayalım. Yine her katına fırçamızla şöyle yağı gezdirip elimizle yediriyoruz. Tekrar katlayıp iki ucunu bitiriyoruz. Şu an yapmamız gereken tek işlem bu. İkinci bezeyi de size tekrar gösteriyorum sevgili arkadaşlarım. Biraz tereyağı damlatıp açalım. Daha sonra katlama işlemini aynen uygulayalım. Bu arada hemen belirtmek isterim. Bilirsiniz katmer yaparken hep aklımıza çok yağ gelir. Ee, aslında öyle bir şey yok. Bu tamamen size kalmıştır. Ee, mayasızlarda biraz daha fazla yağ gerekiyor. O da çok ağır oluyor bence. Yağı çok çekiyor mayasız hamur. Ee, bayağı yağlı bir e, katmer oluyor. E, ama mayalı olup e, bu şekilde az bir yağla belli bir şeylere dikkat ederseniz de gerçekten harika katmer yapabilirsiniz. Ve tüm beş bezeyi de aynı işlemle yaparak bitiriyorum. Beşini de katladık. Yine aynı tepsimize alalım. Biraz tencerenin içinde tereyağı kalmıştı, ziyan olmasın diye onu da üzerine sürdüm ben. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz katmerlerimizi, en önemli püf noktalarından bir tanesi, buzdolabında tereyağı donuncaya dek bekletiyoruz. Yaklaşık kırk dakika diyorum ben. E, tereyağı tamamen donmuş olmalı. Bir streç folyoya geçirip buzdolabına alalım. Ve kırk dakikanın sonunda hafif kabardı ama arasındaki tereyağı da donmuştu. Ben bugün katmerleri peynirli yapıyorum. iki yüz gram beyaz peynir, birazcık da maydanoz doğrayarak hazırlamıştım. Arzu ederseniz sade de yapabilirsiniz. Hani sahuru düşündüm ben. Sahurda peynirli katmer, yanına domates, salatalık harika olur. İftar için de bazılarını sade yapabilirsiniz.
Katlamış olduğumuz katmerimizi tezgaha alalım. Parmak uçlarımızla çok fazla basmadan, çok basarsanız tereyağı hamura yiyebilir. Çok basmayın, ince uzun bir şekilde açalım. Tam ortasına peynirimizi ilave edelim. Şöyle birazcık dikdörtgen açmaya özen gösterirseniz katlaması formu da çok güzel olacaktır. Peyniri ekledikten sonra hemen diğer yüzünü üzerine kapatıyorum diğer tarafı ve uçlarını elimi bastırarak e, tamamen kapatıyorum ki ne tereyağı ne de peynirimiz dışına aksın. İnce uzun bir katmerimiz oluyor. Hem serviste çok şık duruyor e, hem de keserek de dilim dilim de servis edebilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye birazcık daha uzatarak alıyorum. Hemen size bir daha göstereyim sevgili arkadaşlarım. Bakın şöyle elinizle bastığınızda orada baloncuklar çıkıyor. O demektir ki tereyağı ile hamurun arasında bir kat, e, hamurların iki hamurun arasında tereyağı erimemiş. Bu demektir ki katmerimiz böyle e, tam kat kat olacak. Zaten yaparken fark ediyorsunuz sonucu. Yine peyniri ekleyerek aynı işlemle katladım. Bu defa katladıktan sonra uç kısmı biraz fazla geldi. Belki sizde de olabilir diye göstermek istedim. Hemen şimdi kameranın açısına göre döndürüyorum. Kapattıktan sonra şu uç kısmındaki fazlalığı da elimle hafif altına alarak tepsiye o şekilde koydum. Hani açılma ihtimaline göze alarak. Biraz elinizle basarak uzatın. Bakın sevgili arkadaşlarım, orayı böyle altına katladım. Bu şekilde tepsiye alıyorum. Vermiş olduğum bu malzemeden beş adet e, büyükçe yani kocaman peynirli katmerimiz çıktı. Tepsiye verdikten sonra da şöyle benim yaptığım gibi biraz sündürürseniz e, çok daha iyi olur. Ve katmerlerimizin yüzüne e, ben pek börek, katmer bu tarz hamur işlerine yumurtayı yakıştıramıyorum. Bazen koku yapıyor ve hoş olmuyor. Sadece süt, süt sürmeniz yeterli. E, süt çok güzel bir renk veriyor. Hem de susamı tutmasını sağlıyor. Yapışkan görevi de görüyor. E, bunu her zaman belirtiyorum ama belki e, fark etmemiş izleyicilerim varsa tekrar hatırlatmak istedim. Sütü sürdükten sonra üzerine susam ve çörek otu serperek e, katmerlerimizi bitiriyorum. Bu katmerlerimizin bir diğer özelliği, tepsi mayası hiç vermiyoruz. Fırını da önceden ısıtmanıza gerek yok. Bu şekliyle soğuk fırına verebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ben hemen soğuk fırına veriyorum. iki yüz dereceye açtım. Isındıktan sonra kırk dakika pişirip fırından çıkarıyorum. Bakar mısınız, fırın çekimi yaptım sizin için. O kadar kabardı ki ilk baştan şimdiki hali tam dört kat diyebilirim.
Ve katmerlerimiz fırından çıktı. Mutfak mis gibi tereyağı kokuyor. Soğuması için bir tele aldım ve sunum için hazır. Sizlere şöyle detaylı bir gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Çok az bir yağ kullanarak katmerimizi yaptık. Sadece altmış gram tereyağı kullandık. Yarım çay bardağı sıvı yağımız vardı. İnanın ki hepsini bile kullanmadım. Biraz e, artmıştı bile. Çok az yağ kullanarak çok hafif, kat kat, e, yumuşacık. Bilemiyorum kamerada görebiliyor musunuz ama böyle bildiğiniz pamuk artık. Hatta ben bu katmeri yaptığım gün bitmişti. E, kardeşlerime, e, kardeşlerim yedi. Hafifliğine, lezzetine hayran kalmışlardı. Sizler için de Ramazan'ın bu ilk gününde hem iftara hem de sahura e, servis edebileceğiniz bir tarifle gelmekten çok mutluyum. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.